Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Habibe. Bugün yüksek ihtimalle başlığa yazmışımdır. Yağmur'un doğum günü. Beraber Yağmur'un doğum gününü kutlamaya gidiyoruz. Onun öncesinde birkaç tane işte hediye falan bakacağım. Henüz daha almadım. Çünkü bugün ayın on sekizde. Daha dün kapanma açıldı. E, o yüzden de böyle bir imkanım olmamıştı. Ama birazcık da iyi oldu. Şu anda hava birazcık yağmur çiseliyor. Ama ben böyle havaları çok seviyorum. Böyle ferah ferah biraz dolanırız. Hediye bakarız. Ondan sonradan da gider Yağmur'un doğum gününü kutlarız. Siz de bana eşlik etmiş olursunuz. Hem de böyle güzel, anlamlı bir gün kanalımda olmuş olur. Kolum ağrıdı tutmaktan. Bu arada şöyle göstereyim. Görünmüyor ama. Ablam şu anda halamlar da birkaç gün öncesinden gitti o. İşte hediyesi, kıyafetleri falan evdeydi. Onları da aldım. Bu şekilde gidiyorum. Yarın da on dokuz Mayıs. Yüksek ihtimalle siz bunu, bu videoyu on dokuz Mayıs'ta seyrediyor olursunuz. Şimdiden hepinizin on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Eğer ki yarın kapanma olmazsa, resmi tatil olduğu için annem falan çalışmıyor olacak. Ablam, annem, ben böyle bir dolanmayı düşünüyoruz. Eğer ki öyle olursa o günü de vloglarım zaten size. Her ihtimale karşı da ablama kıyafet aldım. Yanımda götüreceğim. Ay, bu kadar. Geç kaldım. Bir yere yetişiyor muyum? Hayır ama yine de saat geç oldu. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Müfi'nin küçüklük hali gibi. Bu arada da herkes bana bakıyor. Ah, şöyle birazcık hava, birazcık insan görmek gerçekten iyi geldi. Gidelim bakalım neler var neler yok. Yazlık bir şey çıkmamıştır diye düşünüyorum. Elbise almayı düşünüyorum. Böyle çeyizlik bir şeyler alacaktım. Ben aşırı seviyorum biliyorsunuz. Yağmur da benim kafamda, o da çok sever. Ama şu anda anlık kullanabileceği, böyle işte yaz da geldi dışarı çıkabilirsek falan giyebileceği bir şey almak için elbisede karar kıldık. Toplu kızlara falan da sordum. İnşallah güzel bir şeyler gelmiştir. Biz de seçebiliriz. Zaten gittiğimde baktığım şeylere elimden geldiğince göstermeye çalışırım. Bu arada yağmur bayağı bir bastırdı. Ama çok mutluyum. <laughs> Gerçekten yani şu anda kendime geldim. Bu arada böyle telefon tutup konuşmayı da özlemişim. Normalde dışarıda pek beceremiyorum. Ama böyle sizinle sohbet etmeyi de özlemişim. O yüzden çok uzattım. Daha fazla uzatmadan bir sonraki kısımlarda görüşmek üzere diyorum. Bu arada kanalıma hala abone değilsen lütfen kanalıma abone ol. Bana destek olmuş olursun. Teşekkür ediyorum. Devam.
Arkadaşlar daha demin evden çıkarken, gerçi size göre daha demin, bana göre bir saat önce falan evden çıkarken ay ne kadar güzel yağmur çiseliyor falan diyordum. İnanılmaz derecede Pendik'e indiğimde yağmur bastırdı. O yüzden kamerayı elime alamadım. Ben hediye işini hallettim. Ee, şimdi halamlara doğru çıkacağım. Hatta yürüyeyim biraz da, böyle bir tık kalabalık, o yüzden çekindiğim için e, böyle kenara geçmiştim. Şunu da kapatayım. Beni duyabiliyorsunuzdur umarım. Hediye kısmını hallettim. Şu anda halamlara doğru gidiyorum. E, Samet'in doğum günüyle ilgili birkaç ayarlama yapmam gerekiyordu. Onları yaptım. E, başka bir işim kalmadı. Yaklaşık bir saatten beridir falan Pendik'teyim. Ama inanılmaz derecede yoruldum. Bayağı bir hamlamışım. Daha fazla meraklı gözlere denk gelmeden kapatayım. Tekrardan açarım. Çok şükür ki varabildim. Yürüyorum. İndim minibüsten. Ee, ben şey diye düşünmüştüm. Hani böyle ufak bir pasta alırım. Kapının önüne direkt kutlarım hani zil çaldığımda diye düşünmüştüm ama Yağmur'un zaten organizasyonlardan <laughs> haberi varmış. Evde hazırlık yapıyormuş halam, ablam falan. O yüzden hiç öyle şeylere girmeyeceğim. Direkt geçeyim. Ee, bir nefesleneyim, bir dinleneyim. Çok yorulmuşum. Günlerden beridir evdeyiz. Böyle iki yol yürüsem nefes nefese kalıyorum. İnşallah beğenir aldıklarımı. Arkadaşlar vallahi ben özlemişim dışarı çıkmayı. Bir gün bunu söyleyeceğimi hiç düşünmezdim. Ay şimdi yürüyorum bakalım. Şimdi kamerayı kapatayım, işte böyle bir belki neler hazırladıklarını falan gösteririm size. Nasıl bir organizasyon düşünüyorlarmış ben de bir öğrenmiş olurum. Sonrasında da Yağmur'un doğum gününü kutlar, duygularını öğreniriz.
Doğdun Yağmur, iyi ki doğdun Yağmur, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Yağmur. On sekiz! Yes, yes, yes! Başardım Yağmur, bir level daha atladım abla.
Ben de geleyim, ben de geleyim.
Efe buraya gel.
Geldim. Dur ben de geleyim.
Benim doğum günüme de aynen buydu herhalde. On sekiz. Lay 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 lay. On sekiz. Bir şey söyleyeceğim, siz devam edin benim Oo, her yerim Ya anne makyaj öyle bozulur, öyle yapma.
Oo prensesim. Cun.
Ben dağıtırım. İyi ki doğdun kuzum. Biz daha demin değiştirdik. Gel buraya. İyi ki doğdun abla. Sağ olasın.
Anneannem geldi.
Yağmur şu aşortmanları giyin de gel gel.
Evlatcığım.
O çok güzel.
Evlatcığım da kutlasın.
Annem.
Oh yüzü ruj oldu.
Kalbimden doğduğum evladım.
Alayım şunu.
Yağmur, hemen hislerini alayım.
Şöyle. Çok garip hissediyorum. on sekizim artık, reşitim.
Öyle.
İnanamıyorum hala, farkında mısınız?
Aşortmanları giyin Yağmur.
Yağmur on sekizsin ve hala evdesin.
Allah'ım yarabbim. İnşallah dileğim de kabul olur.
Ayağa kalkma, boyumuz belli olmasın.
Kalksak otursak.
Artık on sekizsin, bu taktikleri öğrenmen lazım. Babaanne şunun sesini kıssana. Şimdi hangisi hangimizin bilmiyorum. Ha, zaten bu benimmiş. Bir tanesi benim, bir tanesi Samet'in hediyesi. Aç, ben söyleyeceğim hangisi olduğunu.
Bence söyleme abla, o anlamaya çalışıyor.
Evet, aynen, sen tahmin et. Sence hangimiz almışızdır?
İkisini de açtıktan sonra tahmin et o zaman. Allah'ım bu çeyizci grubu başka hediye aldıran Rabbime şükürler olsun. <laughs> Bugünleri de gördük.
Bence bu Habibe ablanın hediyesi.
Az kalsın. Yemin ederim.
Ne?
Devam et böyle.
Bunu da gör.
Tamam söyleme, o tahmin etsin, ben de bir tahmin yürüteyim.
Tamam.
Belli oldu.
Bu da Samet abinin hediyesi. Doğru mu?
Sizin tahmininiz?
Bu Samet'in, öbürü senin.
Bu kadar da iyi tanınmaz.
Pijama takımını sen aldın değil mi? Ben de öyle tahmin ettim. Ay çok güzel.
Geceleri o, onunla bir evde dolaşır abla.
Yağmur.
Efendim?
Böyle e, seni karşıma alıp kamera karşısından tekrardan doğum gününü kutlayayım. İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
İyi ki bizimle berabersin.
İyi ki.
on sekiz yaşına girdin.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'nde on sekiz yaşının ne demek olduğunu biliyor musun?
<laughs> Çok önemli bir şey.
<laughs> Sen nasıl hissediyorsun peki?
Değişik hissediyorum. Farklı bir his geldi böyle, artık büyüdüm tam anlamıyla hissediyorum. İlk böyle hiç hiçbir şey hissetmiyorum. Şu an hissetmeye başladım. Hepiniz on sekiz deyince bir garip hissediyorum.
Peki hiç böyle küçüklükten itibaren on sekiz yaş gibi bir hayalin var mıydı?
Benim hiç öyle bir hayalim yoktu. Yaş yaştır diye düşünüyorum hep.
E, çünkü ailelerimiz tarafından kısıtlanmadık da on sekiz yaşına gelince yaparız dediğimiz hiçbir şey yok.
Evet.
Hepsini daha öncesinde yapmamıza müsaade ettiler. Bundan kaynak olabilir mi?
Hedeflerimize zaten ulaştık.
Aynen.
O yüzden şu an garip bir şey hissediyorum. on sekiz yaşıma girdim. Reşitim.
Bence sen bunu yirmili yaşlarında daha çok hissedersin. Mesela yirmi yaşına girdiğinde artık hani çift rakama geçmiş oluyorsun ya.
Evet, onda daha bence bir şeyler hissedeceğimi <laughs> düşünüyorum şu an için.
E, peki geçmiş on yedi yaşın nasıl geçti? Nasıl özetlersin?
Çok güzel geçti. Yani hayatımda hiç yaşamadığım şeyleri on yedi yaşımda yaşadım ama iyi ki yaşamışım diyorum bütün hepsini.
Deneyim ve tecrübeler.
Hepsinde deneyim ve tecrübe kazandım. İnşallah on sekiz yaşımda da öyle olur.
Ama güzel tecrübeler.
<laughs> Evet.
<laughs> Bana bir şey söylemek ister misin? <laughs>
Sana bir şey söylemek istemiyorum. Seni çok seviyorum. İyi ki kuzenimsin.
Şöyle dur bakayım şuradan çenenden tutup ben de kal Yağmur. Bir de şöyle öpücük. Tamam, bu kadar. E o zaman videoyu sen kapat. Ne yapmaları gerektiğini sen söyle.
Artık kanala abone olun. Videoyu beğenin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bir sonraki doğum günü organizasyonunda.
<laughs> Görüşmek üzere.
Bay bay.